Muhallebi kıvamına gelebilmesi için karışım ekleyeceğiz. Hayvan-ı Boost'un gücünden bahsettik.
You have exercised for one kilometer in eleven min and forty-nine seconds.
Çok güçlü değil mi? Eti ne kadar hızlı kavurduğumuzu gördük. En büyük boy cihazımızda yirmi beş kilo eti on dakikada üç litre yağla yapabilirsiniz. Bak. yetmiş beş kilo eti, bu kavurmadan bahsediyorum. yetmiş beş kilo eti tek seferde kırk beş dakikada basınçla yapabilirsiniz. Basınç özelliği itibariyle. Şimdi şuraya bir bakabilir miyiz ya? Bakın. Yönetmen buraya, burayı, buraya al yönetmen. Şu renge bakar mısınız?
Ee, Derya Ulusal.
Asla deformasyon yok.
Ulusal.
Bu arada ben onu gösteriyorum. Buraya da çok müdahale etmiyorum. Çok karıştırmıyorum.
Ee, Bükreş, Romanya.
Çünkü benim cihazım şunu biliyor. İçeride bir süt var. Sütlü yoğun nişastalı bir ürün var.
Ee, beş yüz otuz yedi sekiz yüz seksen bir altmış bir seksen dört seksen dört.
Isıyı da ona göre üretiyor. Her şeyi kontrol altına alıyor. Sinan Şefim, eline sağlık.
Şefim, ben yaptım sen gösteriyorsun. Burada sonra ben yaptım diyorsun ya.
Sinan Usta, ya şimdi onu bunu bırak da sen temizliğe başla. Bu saatten sonra artık ben temizlik yapmayacağım.
Evet tamam.
Sen daha yenisin şirkette.
Doğru.
Hemen bir sağa sol toparlayalım, şuraları yıkayalım. Toparlansın her şey.
Ben yaparım. Ben yaparım abi. Ben ben yaparım. Hiç gocunmam. Temizlik işi bende. Çok basit. Şimdi
Yine tuşa basacak. Yine tuşa basacak, hiçbir şey yapmadan sadece konuşarak burada duruyor.
temizlik yapmayacak mıyız ya? Sonuçta temizlik yapacağım mı yapmayacağım mı?
Bir görelim bakalım nasıl yapacak.
iCombi Pro'nun dört temel özelliğinden bir tanesi iCare Autodose sistem. Nedir? Hemen şöyle göstereyim. Autodose. Şurada alt tarafta görmüş olduğunuz kapsüller. Hem yıkama ve bakım tabletleri. Kapsülleri. Herhangi bir tablet açıp her seferinde içerisinde bir şey koymanıza gerek kalmıyor. Yani şefim ben bunu evde de olduğum zaman cihazın kapağı kapalı olduğunda da Connected Cooking üzerinden yıkama yapabilirim. Ne yapıyorum? iCare sisteme tıkladım. Hızlı bir yıkama yapacağım. Yaklaşık on yedi dakika içerisinde bir yıkama yapacağım. Bana temizlik maddesini soruyor. Daha sonra diyor ki kapıyı kapat diyor. Kapıyı aç diyor. İçinde bir ürün varsa diyor dışarı çıkar diyor. Açtık. İçerisinde herhangi bir şey yok. Tekrar kapıyı kapat dedi. Kapıyı kapattım. Temizlik tamam şefim.
Evet, bu arada muhallebi hazır. Sizlere muhallebiyi servis edeceğim. Sinan Şefim, oradaki kürek alabilir miyim? Şimdi buradaki cihazımızın hassasiyetini yoğunluğu